Bir işi bu yapıyor, A kişisi yapıyor, A departmanı, B departmanı yapıyor diye ayıramayız mesela. Herkes her işi yapmalı gibi bir söylem bile var yani. Bu iyi bir şeymiş gibi görünüyor. Belki bilmekte fayda olabilir. Ama baktığında yani çeşitlilik açısından, kültürün açısından bilmekte fayda olabilir. Ama aslında ustalaşmaktır önemli olan. Aynı iş yerlerinde olduğu gibi biz kendimizde de ustalaşmalıyız. Neyi en iyi yapıyorsun mesela? Meslekten bahsetmiyorum. Gerçekten iyi gözlemlemek mi? İyi karar vermek ve yönlendirmek mi? Destek olmak mı? Nedir iyi yaptığın şey? Bunların her biri çok değerli şeyler ve bunların her birini alıp aslında parlatmayı öğrenmemiz gerekiyor. Hayatımızı iyi yaptığımız şeylerin üzerine kurup bunlara yenilerini ve yenilerini eklememiz gerekiyor. Ancak o zaman korku dediğimiz şeyden birazcık daha uzaklaşabiliriz. Bu konfor alanına çekilmek değildir. Bu aslında var olan değerlerine sahip çıkarak kendi kökünü birazcık daha derinlere itmektir yani.